Coinbaba.net platformu Megabit Bilişim A.Ş.'ye ait olan bir platformdur ve Coinbaba markası da bu şirket adına tescillenmiş vaziyettedir. Şirketimizi kurarken Türkiye'deki mevcut borsaların sermayelerini incelediğimizde 25-50 bin lira gibi sermayelerle bu borsaların çalıştığını gördük. Biz Megabit Bilişim Anonim Şirketi olarak bu konuda ne kadar ciddi olduğumuzu kullanıcılarımıza göstermek amaçlı şirketimizi 1 milyon lira sermaye ile kurmaya karar verdik ve kullanıcılarımıza taahhütümüz de platformumuzun kullanımı arttıkça sermayeyi sürekli olarak yükseltmek şeklinde olacaktır. Coinbaba.net'te yazılım, hukuk, destek, muhasebe ve yönetim departmanlarında çalışan 32 kişilik bir ekibimiz var. Ve bu ekibimizle beraber kullanıcılarımıza kesintisiz hizmet vermek için 7/24 çalışmaktayız.